MUSTAFA KEMAL ATATÜRK ve arkadaşları bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'da aldıkları önemli kararlarla ne oldu? Ülkenin geleceğini ve e, ülkenin payidar olacağı o zeminleri atmaya başladılar arkadaşlar. Şimdi e, yıl iki bin on sekiz, yine iki bin on sekizde e, bir planlar yapılıyor ve hazırlanıyor. E, CERN'de, İsviçre'de CERN'de hazırlanıyor. Hatta ben her zaman şunu söylüyorum, CERN'ün kapatılmasını istiyoruz. Çünkü CERN'de hazırlanıyor bu Tanrı geni ile alakalı. Tanrı geni nedir, nedir arkadaşlar? Epifiz bezinde bulunan bizim ruh molekülü diye geçen epifiz bezindeki yüksek e, uyuşturucu diye geçer arkadaşlar. Dünyadaki en büyük uyuşturucudur. En yüksek uyuşturucudur. Fakat bu bedenimizdeki bazı ağrıları bizim hissetmememiz için vücudumuzun, bedenimizin yaratmış olduğu bir şeydir. O yüzden e, bu insan e, bedeninin sağlığı için çok önemlidir. Çok yararlıdır. Damarlar için, işte sinirler için çok yararlı bir şeydir. O yüzden epifiz bezini korumamız gerekiyor. Ve korona radiata var demiştim, hatırlıyorsunuz. Korona radiatayı üç yıl önce iki bin on yedide söyledim ve sonra yine paylaştım arkadaşlar ben bunu. Ve şöyle bir olay var. Koronavirüsü, yani yapay virüs, çakma virüs dediğimiz laboratuvar virüsü. Gerçek virüsle laboratuvar virüsü arasında fark vardır arkadaşlar. Biri geçicidir, yapaydır, diğeri kalıcıdır, o baki olandır, vardır yani. Ve virüsler ve bakteriler insan vücut evriminde çok etkili roller üstlenirler. Yani bizim yirmilik dişlerimizin düşmesi bu virüslerin ve bakterilerin sayesindedir. Yani biz evrim geçiriyoruz. Beden olarak evrim geçiriyoruz. Ama biz beden değiliz tabii ki. O yüzden e, biz tamamen bu bedeni yöneten bir enerjiyiz. Biz bu kılıfa gireriz, başka bir kılıfa gireriz. Bu fark etmez. Fakat bizim özümüz, öz iyimiz, öz iyiye dediğimiz şey her zaman iyidir, sevgi doludur. Bizler bu şekilde varlıklarız. Ee, kötü olmayı seçenler de var. İşte bizim mücadelemiz onlaradır. Yani bu alem, bu dünya tamamen denge üzerine kurulmuştur. Bir denge platformunda gider. Karanlık ve aydınlık, kötüler ve iyiler. Ee, Şems-i Tebrizi, Türk. Şems-i Tebrizi'nin de bir sözü vardır. Ee, bir hırsız öldüyse anında bir hırs, hırsız doğar. Bir katil öldüyse bir katil doğar. Bir iyi öldüyse bir iyi doğar. Sistemde hep bir denge vardır arkadaşlar. O yüzden bizler kendimize düşeni yaparız. Biz haksızlık karşısında susanlardan değiliz. Susmayı tercih edenlerden de değiliz. Susmuyoruz. Biz haksızlığa karşı durabilecek kapasiteyi kendimizde görüyorsak bunu beyan edeceğiz. Çünkü biz eğer bunu kaldırmıyorsak bunu beyan etmek zorundayız.
İyiler iyiliklerini sunmadıkları için dünya kötü. İyiler sustukları için kötülerin sesi fazla çıkıyor. İyiler harekete geçmediği için kötüler hareket ediyor. Sizler, siz iyiler hareket etmediğiniz için, konuşmadığınız için dengeyi bozdunuz. Onlar görevlerini yapıyorlar. Ya siz neden görevlerinizi yapmıyorsunuz? Siz niye kendinize düşen, üstünüze düşen şeyleri yapmıyorsunuz? Yani yok koronavirüsü şöyle yapacak, yok işte zombiler şöyle yapacak, şöyle, şu çıkacak, şu akım çıkacak. İşte hangi dağa kaçalım, hangi araziyi alalım şuraya kaçalım. Bu yanlış. Niye kaçıyorsunuz? Ya niye kaçıyorsunuz ya arkadaşlar? Niye korkuyorsunuz? Sen dağa kaçsan, dağda kendine bir tane cumhuriyet kursan, bu adamlar seni tepeden indirmeyecekler mi? Kurdukları sistemle senin nerede olduğunu bulmayacaklar mı? Bu kadar geri zekalı mı olunur ya? Ya geri zekalı mısınız siz? Neymiş efendim, bir platform kuracaklarmış da işte depolayacaklarmış da tohum depolayacaklarmış, bilmem ne yapacaklar. Ya savaşsanıza. MUSTAFA KEMAL ATATÜRK ve arkadaşları ve halkımız, o anki milletimiz böyle mi yaptılar? Ki imkanları yoktu ya. Teknolojileri yoktu ya. Ama yüreklerinde iman ve vatan sevgisi vardı. Ben her zaman şunu söylüyorum. Bazı insanlar söylüyor, diyor ki kutsal topraklara gidiyoruz biz Suudi Arabistan'a. Hayır kardeşim. Kutsal toprak Türkiye'dir. Benim vatanımdır kutsal olan. Ben şovenist bir adamımdır. Milliyetçi bir adamımdır. Ülkücü değilim. Milliyetçiyim. Ben Türkiye severim. Türkiye perest bir adamımdır. Ben kendi vatanımı severim. Benim vatanım kutsaldır. Ben her zaman bu şekilde konuşurum. Benim için kutsal toprak Türkiye'dir. Türkiye Cumhuriyeti'dir. Ve onun bireyleridir. Ben ne Amerika'daki Trump'ı, ne e, İngiltere'nin Boris Johnson'ı, ya İngiliz kraliçesini, ne İtalyan bilmem neyini, ne Fransız'ın makaron mudur, takaron mudur, nedir ismi, e, Rothschild'in köpeğini, ben onları asla ve asla övmem. Benim öveceğim tek bir makam var demiştim size. Bakın makamla insanı karıştırıyorsunuz. Makam dedim. Makam farklıdır. Cumhurbaşkanlığı makamı. Ben bir tek orayı bilirim.
Devletçilik ilkesinde de vardır bu Mustafa Kemal Atatürk'ün. Makamlar önemlidir. Bir devletin, Trump'tan bahsediyorum. Bir devletin başkanı benim Cumhurbaşkanlığı makamına sen kalkıp da aptal diyemezsin. Böyle bir şey diyemezsin. Sen makama saygısızlık yapıyorsun. Bunu hiçbiriniz fark etmiyorsunuz. Kişilere takılıyorsunuz. Kişiler geçicidir. Makam bakidir. Makamı koruyacaksınız. Biz vatanseverler, biz Kuvayi Milliye ruhunda olan insanlar makama önem verir. Devletin bekasına önem verir. Bizde devlet esastır. Vatandaş esastır. Bunu ne çabuk unutuyorsunuz. Mustafa Kemal Atatürk bu zamanda eğer yaşasaydı inanın bana çok üzülürdü. Bunları çok iyi bilmek lazım. Arkadaşlar bazen sorular soruyorsunuz elektrik kesintileriyle alakalı. Yok öyle bir şey arkadaşlar. Yok öyle bir şey. Elektrik kesintisi diye bir şey yok arkadaşlar. Bunların hepsi zırvalık. Böyle bir şey yok. Bunlara çok fazla önem vermeyin. Ee, bunlar bazı güruhların öne attığı şeylerdir. Bunlara çok fazla önem vermeyin. Arkadaşlar az insan izlesin ama öz insan izlesin. Ben bir kişi bile beni anlasa ben o gece yastığa kafamı rahat koyuyorum. Bir kişi beni anladı ya, o bana yetiyor. Ben her zaman şunu söylüyorum. Bırakın onlar koşsunlar. Bırakın nereye giderlerse gitsinler. Biz az bir zümre olacağız ama güçlü olacağız. Nerede çokluk? Orada nokta nokta. Çok fazla gerek yok. Az insan, öz insan, kaliteli insan. Bir avuç insan Türkiye'yi Kurtuluş Savaşı'nda kurtarmadı mı? Önderlik yapmadılar mı? Öyle ya. Burası çok önemli. Bunu çok iyi bilmek gerekiyor. Dama yok bir yere kaçmaya, mağaraya kaçacağım. Yok ben bir topluluk kuracağım. Ben Mesih'im, ben Mehdi'yim, ben sizi kurtaracağım. Arkadaşlar bu zırvalıklara çok fazla inanmayın. Bunların hepsi ruh hastası. Şizofren. Bunlar korkak. Korkaklarla bizim işimiz yok ya. Bugün Yunanistan dibimize kadar gelmiş. Bizim gemilerimizi taciz ediyor. Siz kalkıyorsunuz. Makamdaki insana saldırıyorsun. Niye saldırıyorsun ya? Niye saldırıyorsunuz? Saldıramazsınız.
Birileri yanlış yapar, bu daha sonra çözülür. Ama şu an sizin taraf olacağınız tek bir ülke var. Türkiye Cumhuriyeti'dir. Milliyetçiliğinizi öne atacağınız zamanlardır bu an. Anlatabiliyor muyum? O yüzden lütfen o vatanseverlik ruhunuzu önüne, öne çıkartın. Bunların olması gerekiyor. Hangi stratejist yok bilmem analizist bunları söylüyor? Hangisi benim gibi konuşuyor arkadaşlar? Hiç gördünüz mü? Hiç gördünüz mü? Elini taşın altına koyan var mı? Yok. Su nereye akarsa onlar da oraya akıyorlar. Kim ne derse onu. Artık kafalarına böyle çekiçle vurmaya başlamışlar. Çünkü izin verdiler. Ben izin vermedim. Ben izin vermedim. Pandemi sürecinde de savcılık savcılık beni gezdirdiler. Yok oraya gezdiriyor, yok buraya gideceksin, şuraya gideceksin. E ortada ne var? Hiçbir şey yok. Dedim ne var yani? Niye korkuyorsunuz? İlluminati'den mi korkuyorsunuz? Ya onlar sizden korktuğu için zaten bunları yapıyor. Korkan saldırır. Bunu unutmayın. Korkak saldırır. Madem biri elini taşın altına koymak zorunda, bir vatansever, bizler koyalım ya. Girilmesi gereken yerlere, platformlara girelim biz. Resmi kanallarsa biz de girelim o zaman. Madem o şekilde olacak, bize illegal diyorsunuz, yasal değilsin diyorsunuz. Biz de o şekilde girelim o zaman. Teşekkür ederim beni takip ettiğiniz için arkadaşlar. Sizler de korkusuz insan, korkusuz insanlarsınız. Çok teşekkür ederim. Şimdi bakın arkadaşlar, konuyu fazla dağıtmayacağım. Şimdi Jacob Rothschild e, ve onun elçileri Bill Gates, Fauci, Trump. Trump da Illuminati'ye aittir. Trump'ın e, ben birkaç videolarını yakaladım. E, Rothschild'ın Rothschild'ın e, bir sekreteri var. Yani onun sözcüsü. Onunla böyle röportaj yapıyor. Diyor ki kadın Trump'a, gelirseniz diyor, eğer diyor ileride başa gelirsen, iktidara gelirsen neler yaparsın diyor. Soru soruyor. Trump'a soruyor bunu. Trump'ın gençlik videoları var. Bakın arkadaşlar, bunların hepsi e, Büyük Orta Doğu Projesi. Yani Big Operation Plans diyorum ben ona. Büyük, büyük operasyon planı. Büyük operasyon. İsrail kurulması. Büyük Babil'in kurulması.
Bunların hepsi bu yönde gidiyor. Bakın Lübnan'ın bombalanması yok Q'ymuş bilmem neymiş. Ya geri, bu zırvalıktır ya. Q kime hizmet ediyor? Trump'a hizmet ediyor. Trump kime hizmet ediyor? Büyük Orta Doğu projesine. Yani Büyük İsrail'e. Tavşana kaç, tazıya tut diyenler bunlar. Planlar çok derin arkadaşlar. Bunu, bunu görmeniz için dışarı çıkmanız lazım. Biraz dışarı çıkmanız lazım. İçine o kadar girdiniz ki arkanızda oluşanları görmüyorsunuz. Ama dışarı çıkarsanız görürsünüz bunları. Bakın. Lübnan neden bombalandı? Tüneller varmış da çocukları kaçırıyorlarmış. Hadi canım. Hadi canım. Neden bu tüneller peki Filistin'e doğru gidiyor? Filistin'e niye gidiyor bu tüneller? Ne yapmışlar? Filistin'e yardım gönderiyorlar. Niye böyle e, bir böyle şeyler var? Raylı sistemde bazı şeyler var. Onlarla göndermişler. Yiyecek gönderiyorlar. Bilmem ne gönderiyor. Ya silah gönderiyorlar. E gönderecek tabii ki. E çünkü İsrail'in baskısı var. Kaç defa Filistin'i ablukaya aldı İsrail? Kaç defa e, oraya gemilerin gitmesine izin vermedi? İnsanları açlıktan öldürüyordu neredeyse. Tabii ki tünel kazacaklar. Yok çocukları falan kaçırıyorum. Ya bırakın bu safsataları. Ne çocukları? iki bin on dört yılında soruşturmalar başlamış. Daha Trump, daha Trump lider olmadan önce soruşturmalar başlamış. Pedofili soruşturmaları. Siz neyin hikayesini anlatıyorsunuz bana? Böyle bir şey yok. Arkadaşlar biraz akıllı olun ya. Biraz araştırın ya. Bakıyorsunuz işte Justin Bieber açıklamalar yapıyor. Bunlar ne zaman yapmış bu açıklamaları? Bir bakın ya. Arkadaşlar ben Trump'ı övmüyorum. Yani Trump iyi mi kötü mü ona karışmam. Ben Trump'ı sevmiyorum. Haz almıyorum. Ben Macron'u da sevmiyorum. Ben Merkel'i de sevmiyorum. Sevmek zorunda da değilim. Benim tek sevdiğim, tek aşkım Türkiye Cumhuriyeti milletidir. Amerika çok mu iyi? Irak'ta tecavüz edilen kadınlar Amerikan askerlerinin. Hadi açalım dosyaları madem. Ha? Çocuklara mı şey yapıyorlar şimdi? Melek mi oldular yani? Filistin'de kaçırılan çocuklar İsrailler tarafından niye kimse konuşulmuyor? Niye kimse konuşmuyor bunu?
Trump iyiymiş. Hadi canım. Ha. Arkadaşlar Amerika'dan bahsediyoruz ya. Amerika'ya dünyayı birbirine karıştırdı ya. Japonlara Hiroşima'da bomba atan bir Amerika'dan bahsediyoruz ya. yetmiş beş bin kişiyi öldürdü ya. O anda yetmiş beş bin, bunu bırakın binlerce kişi de daha sonra öldü. Ve mutasyona uğradılar. Bilmem ne oldular. Vücutları bitti. Afganistan'ı karıştıran Amerika'dan bahsediyorsunuz. Doğu bölgemizde P K K'ya destek veren Amerika'dan bahsediyoruz ya. Ya siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Neresi iyi bunların? Adam İsrail'le Birleşik Arap Emirlikleri'ni barıştırmaya çalışıyor. Neden? Neden ya, hiç kafanız basmıyor mu bunu? Çünkü Büyük Orta Doğu projesi için İsrail'in etrafındaki insanlarla anlaşma yapması lazım. Birleşmeleri lazım. Onlar birleşince Büyük Babil İmparatorluğu'nu kuracaklar. Ucu bize gelecek bunun. Suriye'ye kadar gelecek. Bunu yapan kim? Trump değil mi? İyi mi görünüyor şimdi? Suudi Arabistan'ın kralıyla beraber o kürede elini koy, koyan Trump değil mi? Büyük projeyi hazırlatan. Ne çocuklarından bahsediyorsunuz siz ya? Onları, çocuklar onların umurunda mı ya? Suriye'de binlerce çocuk öldü savaşta. Irak'ta öldü. Ya denizin dibinde ya denizin dibinde kıyıya çocuk vurdu. Hangisi kalkıp da bir şeyler söylediler? Can değil mi onlar? Neden bahsediyoruz biz? Bakın arkadaşlar, şeytan ayrıntıda gizlidir. Şeytan, hani deriz ya böyle şey, e, halk dilinde de vardı. Ben ona halk ayetleri diyorum böyle. Şeytana pabucunu ters giydirmek. Tersinden okuyacaksınız bazı şeyleri. Hani derler ya, tersten okumayın, o şeytanın işidir. O zaman şeytanın işini bilmek için, şeytanın üslubunu bilmek için onu tersten okuyacaksın. Tersten bakacaksın. iki yüz bir ne diyor? İşte bir plan var Bill Gates'in. iki yüz bir plan program iki yüz bir. Tersini okuduğunuz zaman yüz iki. yüz iki yıl önce ne oldu? İspanyol gribi oldu. Bu tesadüf mü? Hayır. iki yüz bir. yirmi nokta bir yani iki bin yirmi birinci ay Ocak ayında her şey tamamen artık başlıyor. Bu da plan dahilinde. iki yüz bir rakamı. Bakın. Dünya, burayı çok iyi dinleyin arkadaşlar. Dikkatle dinleyin burayı. Burası çok önemli.
Dünya Sağlık Örgütü yazılımı, harfler W H O. W başta. Bu bir. Wuhan. Yine W başta. İki. W W W internet sağlayıcısı yine V ile W ile başlıyor. Dört. Microsoft Windows programı. Windows V ile başlıyor. W. Dört etti mi? Etti. Şimdi <clears throat> şeytanik sembolde ne geçiyor? altı bin altı yüz altmış altı geçiyor değil mi? Evet. Şimdi W şu şekilde. Neye benziyor? İki tane diş böyle. İki dişe benziyor. Hani o kan emici vampirlerin dişleri var ya böyle iki tane. W. İyice bakarsanız görselinde iki tane diş vardır böyle aşağıya doğru. Bir de yılanda vardır değil mi? O reptilyan yılan dediklerimizde böyle dilinde ne vardır? Çift çatal. Çatal dilli deriz. İki. Şöyle. Heh. Bill Gates'in. Aynen öyle. Arkadaşlar bu çocuk tünelleri falan bunların hepsi birkaçı doğrudur ama çoğunluğu yalan arkadaşlar. iki bin on dört yılında zaten bu soruşturmalar başlamış. Yani sizin dikkatinizi bir yere çekmeye çalışıyorlar. Sizi oyalamaya çalışıyorlar. Bakın dışarıdan gelen bu etkilere çok fazla inanmayın. Yok dışarıda yurt dışında Türkiye'den kaçmış tıkır tıkır Türkiye'ye geliyor birisi diyor. Yok arkadaşlar. Bunların hepsi planlı ve programlı. Bunlar sosyal medya çetesi. Yurt dışı bağlantılı bunlar. Bunlara çok fazla ehemmiyet vermeyin. Akıl süzgeçinizden geçirin demiştim size. Her denilene de kalkıp zıplamayın. Benim yazdıklarıma bile zıplamayın dedim size ya. Ben kendim bile söyledim. Araştırın. Çünkü biz de öyle bir şekilde bazen yanılgıya düşüyoruz. Sizden özür diliyoruz. Diyoruz ki haber fake'miş. Ama onlar söylemiyorlar. Onlar devamlı diretiyorlar. İşte çok tehlikeli bu. Biz o yüzden bunlara sosyal çete diyoruz. Sosyal medya ağı. Ha, gerçi artık siyasal bir ağa dönüştü bu. Sosyal değil de siyasal oldu artık. Şimdi arkadaşlar Olay bu. Hepsinde bir V var. Yani W var. Tersine bakarsanız M var. İşte bunda ne Macron olabilir, Merkel olabilir falan da filan da masonlar falan. Yani bugün masonlar biz iyiyiz, biz şeyiz falan diye hiç vallahi kusura bakmasınlar. Ne masonlardan da ben ne masonları severim, ne Illuminati'yi severim, ne onlardan haz alırım, ne bunlardan haz alırım, ne bir şeyden haz alırım. Arkadaşlar bizim seveceğimiz, aşık olduğumuz, sevdiğimiz, taptığımız kutsalımız Türkiye Cumhuriyeti. Silkilin ve kendinize gelin. Biz sadece ülkemizi sevmekle mükellefiz. Yasal yollarla her şeyi arkadaşlar biz yapacağız. Artık madem öyle oldu, biraz sabredin. Çok yakında benim neden böyle konuştuğumu anlayacaksınız. Ne yapacağız, ne edeceğiz diye sormayın. Biz bir şeye giriyoruz, yasal bir şeye giriyoruz ve o yasal şeye girdiğimizde bize destek verirsiniz veya vermezsiniz. Biz, ben şimdiye kadar uzun zamandır küçüklüğümden beridir vatansever olarak kendimi adlettim ve bu şekilde gittim. Ve ben hiç kimse olmasa bile tek başıma yaşasın tüm Türkiye Cumhuriyeti, yaşasın tam bağımsız Türkiye Cumhuriyeti bağırarak diye ölmeyi göze almış bir adamım. Ben son nefesimde kalkıp ne İbranice, ne Hristiyanların diliyle, ne Arapça bir kelime söylemeyeceğim. Ne mutlu Türk'üm diyene diyerek ölmeyi kabul etmiş bir adamım ben. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti deyip ölmeyi kabul etmiş bir adamım. Beni ne o yıldırabilir, ne bu yıldırabilir, ne başka bir şey. Böyle. Her yüzyılda birileri gelir. Biri değil bak. Birileri gelir. Vatanseverler gelir. Toplanır enerji ve birilerinde bu açığa çıkar. Bu Urfa'da doğmuş bir adam da, bu Mardin'de doğmuş bir adam da, bu Diyarbakır'da doğmuş bir adam da, İstanbul'da, İzmir'de, Gümüşhane'de, Kırşehir'de, Batman'da, Zonguldak'ta, Trabzon'da, Konya'da, Kayseri'de, Mersin'de, Adana'da doğmuş birinden açığa çıkar, birilerinden açığa çıkar ve o birileri birleşir ve Kuvvayi Milliye bin dokuz yüz on dokuz ruhu oluşur. Anadolu Parsları dirilir. Siz sanıyor musunuz ki bu hep böyle gidecek? Gitmeyecek. İlla ki birileri buna dur diyecek. Madem yasallık istediniz, biz de yasal yollarla gideceğiz. Bu şekilde. Arkadaşlar, Yayında açıklamak istediklerim bunlar. Lütfen YouTube kanalıma abone olun. Lütfen videolarımızı paylaşın. Daha çok kitleyi uyandıralım. Daha çok insan bilinçlensin. Ee, Instagram'daki paylaşımlarımızı paylaşın. Gruplarda paylaşın. Başka yerlerde yılmadan. Facebook'taki paylaşımlarımızı paylaşın. İnsanlar uyansın, fark etsinler. Bakın çok uyanan insan var. Biz çok şeyi değiştirdik. Bu benim için çok büyük bir mutluluktur. Ben çok sevinçliyim. İnsanların bilinçlenmesinde bir katkım oldu. Ne mutlu, ne mutlu. Ne mutlu ki sizlere. Siyaset olur, başka bir şey olur arkadaşlar. Ben o konuda şu an bir şey söylemeyeceğim. Ama çok yakında sizlere resmi kanallarda bir görevimin olduğunu açığa çıkartacağım, söyleyeceğim ve bunun ismini de söyleyeceğim ve çıkacağız. Ama şunu ipucunu vereyim. Kuvayı Milliye bin dokuz yüz on dokuz diyorum ve Anadolu Parsları diyorum. Başka da bir şey söylemiyorum. Çünkü biz kaçmayı seçmiyoruz. Biz korkunun kendisiyiz. Şeytanlar mı karşımızda? En büyük şeytan biziz. Korku mu karşımızda? En büyük korku biziz. Sizi korkuttukları şeyin kendisi olun. O zaman hiçbir şey yapamazlar. Hiçbir şey yapamazlar. Sizleri çok seviyorum. Sizlere çok saygı duyuyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene ve Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları uludur, yücedir, değerlidir ve kutsaldır. Türkiye Cumhuriyeti toprakları kutsal topraktır. Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları dünyanın en ulu ve yüce milletidir ve en kutsal millettir. Sevgiler, saygılar. Hoş kalın, esen kalın.